Ek gösterge düzenlemesinin
Milyonlarca memur ve memur emeklisinin beklediği üç bin altı yüz ek gösterge talebinde müjdeli haber Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geldi.
tüm memurlarımızın ek göstergelerinde altı yüz puanlık bir yükseltmeye gitmeyi kararlaştırdık.
Tüm memurların ek göstergelerinde altı yüz puanlık bir yükseltme kararı alındığı açıklamasının ardından değerlendirmelerde bulunan Memur Sen Kütahya'yı temsilcisi Fatih Köse, düzenlemelerden beş milyon üç yüz bin kişinin yararlanacağını söyledi.
Bu üç bin altı yüz ek gösterge ve ek göstergelerle ilgili düzenlemeden beş milyon üç yüz binden fazla insanımız faydalanacak. Kadrolu memur arkadaşlarımız faydalanacak. Henüz kadroya geçeme-, geçiremediğimiz ama iki bin yirmi iki yılı içerisinde altıncı dönem toplu sözleşmede de karar altına aldığımız ve masanın muhatabı olarak Memur Sen Konfederasyonu olarak, e, masada çözümleyeceğimiz kadroya geçiş süreciyle birlikte, e, dört B'li, dört C'li arkadaşlarımızın da o süreçten sonra istifade edebileceği ve kapsamın beş milyon üç yüz bini de aşacağı bir memnuniyet sürecine bu noktada ulaşmış olacağız.
Düzenlemeyle maaşlarda yüz yüz yirmi lira iyileşme olurken asıl beklentilerinin emekli maaşıyla emekli ikramiyelerinde olduğunu söyleyen Köse, üç bin altı yüze ulaşanlarda bin iki yüz lira emekli maaşı artışı, emekli ikramiyelerinde ise elli bin lirayı bulan bir artış olduğunu belirtti.
Çalışanlarımız açısından çalışma hayatları boyunca aldıkları maaşlarda kısmi bir iyileşme, yüz yüz yirmi lira bandında bir iyileşme gelirken bu düzenlemeyle esasında asıl beklentimiz emeklilik maaşında ve emekli ikramiyesinde olacak. Özellikle çalışanlarımız üç bin altı yüze ulaşan çalışanlarımız, bir üst dilime ulaşan çalışanlarımız açısından emekli maaşlarında bin iki yüz bin üç yüz lira gibi bir artış, emekli ikramiyelerinde kırk dört bin lira ile elli bin lira arasında bir artışa ulaşmış olacaklar.
Çalışma yapılması gereken alanların olduğuna da dikkat çeken Köse şunları kaydetti.
Elbette sıkıntılı alanlar var. Bunları da burada kabul etmek ve bunlarla ilgili bir çalışma yapılması gerektiğini de ifade etmek durumundayız. Özellikle, e, düz memur arkadaşlarımız açısından iki bin iki yüz ek göstergeden iki bin sekiz yüze ve üç bine ulaşanlar açısından tazminat yansıtma oranları bakımından bir değişiklik olmadığı için buradaki arkadaşlarımızın, e, genel kazanımdan elde edilen kazanımları elde edemediklerini görüyoruz. Bu bakımdan orada bir memnuniyetsizlik var. Fakat tazminat yansıtma oranlarında bir düzenleme yapılarak bu alanda da onların da sıkıntılarının giderilmesiyle hakikaten kamuda, e, uzun yıllardır beklediğimiz ve devrim niteliğinde, e, bir, e, sonuca ulaşmanın mutluluğunu yaşamış olacağız.